Herkese merhaba arkadaşlar. Z Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş'nin onaylı izahnamesi de yayınlandı. Böylece S P K tarafından halka arz onayı almış ve onaylı izahnamesi yayınlanmış dört tane halka arzımız oldu. Önümüzdeki hafta halka arz takvimi çok yoğun olacak. Hemen bu halka arzı bir değerlendirelim. Nedir, ne değildir? Katılmalı mıyız? Katılmaya değer mi? Bu kadar çok halka arz varken bu halka arza katılmamız bize fayda mı sağlar yoksa zarar mı verir? Hep beraber bakalım. Halka arz olacak toplam lot sayısı seksen dört milyon beş yüz bin lot. Bunun yarısı ortak satışı şeklinde geliyor. Yarısı da sermaye artırımı şeklinde geliyor. Çok küçük bir halka arz. Sadece sekiz yüz yirmi beş milyon beş yüz altmış beş bin T L'lik çok küçük bir halka arz. Bu halka arzın dağıtımında bu lotlar yüzde ellisi bireysel ayrılmış, yüzde ellisi yurt içi kurumsal ayrılmış. Bu kadar küçük bir halka arz bari en azından tamamen eşit dağıtım bir halka arz olsaydı diye düşünüyorum. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz ama bence en azından bu halka arzın tamamen eşit dağıtım olması lazımdı ki diğerlerinden biraz ayrışsın. Bazı insanlar için bir tercih sebebi olabilsin. Katılım endeksine de uygun değil bu halka arz. Konsorsiyum nedeni vakıf yatırım. Talep toplama tarihleri formül plastikte olduğu gibi önümüzdeki hafta yedi, sekiz, dokuz Ocak Çarşamba, Perşembe ve Cuma günleri olacak. Halka arz fonunun kullanım alanlarında yüzde elli beş yatırım amaçlı gayrimenkullerin geliştirilmesi ve mevcut kapasitelerin artırılması, yüzde kırk hak edişler dahil olmak üzere yükümlülük ödemeleri yani borç ödemesi, yüzde beşte işletme sermayesini konmuş. Yani halka arz fonunun kullanım alanları çok kötü değil. Çok çok kötü değil. En azından burada yatırım amaçlı konan bir yüzde elli beş var. Güzel. yüzde kırk hak edişler ve borçların ödenmesine ayrılmış. Bu biraz tabii ki yüksek bir oran ama yine de bence kabul edilebilir. Yani çok kötü değil en azından. yüzde beşlik bir işletme sermayesi konmuş. Hemen bakalım katılımcı sayısına göre kaç lot düşebilir bu halka arzda. Daha sonrasında da değerlendirelim. Katılmamız için sebepler nedir? Katılmamamız için sebepler nedir? Bu halka arza üç yüz bin katılım gelirse eğer yüz kırk iki lot ve bin üç yüz seksen yedi liralık bir dağıtım alırız. beş yüz bin katılım gelirse bir önceki halka arzlar gibi daha ortalama bir rakamda seksen beş lot ve sekiz yüz otuz T L'lik bir ancak pay alabiliriz. Yüksek bir talep gelirse beklemiyorum ama yedi yüz bin gibi bir talep gelirse altmış bir lot ve beş yüz doksan altı T L'lik bir dağıtım yapar. Ben bu halka arza katılımcı sayısı açıkçası yani üç yüz binler ya da hatta daha bile altı olabilir diye bekliyorum. Çünkü çok yoğun bir takvimin arasına geldi. dört tane halka arz var ve bu halka arzlar güzel halka arzlar. Formül plastik olsun, arf bio olsun, daha sonrasında meysu da güzel bir halka arz. Z G Y O bunların arasında maalesef bir G Y O şirketi olmasıyla yüzde elli ortak satışıyla yüzde kırk borç ödemesiyle katılım endeksine uygun olmamasıyla aralarında maalesef çok sönük kalacak. Bu halka arz için talep çok az olacak. O yüzden ben yani iki yüz binler civarı da hatta olabilir diye düşünüyorum. Yani Bu halka arza katılmak isteyenler bence ne kadar lot isterlerse alabilme ihtimalleri daha iyi olabilir. O yüzden bu halka arza katılmak isteyenler bence biraz cömert davranmalı lot konusunda. Daha çok lot almak istiyorlarsa daha cömert davranmalılar talepte. Ben bu halka arza katılmayı düşünüyorum açıkçası. Eğer bu halka arz tek başına gelmiş olsaydı, öncesinde ya da sonrasında bir halka arz olmasaydı, bundan önceki halka arzlar gibi, o zaman tabii ki bu halka arzdan daha iyi bir performans beklerdim. Şu an çok bir şey beklemiyorum. Açıkçası tavan serisi de olabilir mi olmaz mı çok emin değilim. Ama yine de halka arza katılmak istiyorum. Katılacağım bu halka arza da. Küçük bir halka arz piyasa değeri olarak. Yani belki bir şeyler yapabilir. O yüzden işleme başladıktan sonraki durumuna göre bakarım. Ya zaten alabileceğimiz lotlar bin iki bin liralık lotlar. Kaybedersem yüz iki yüz lira kaybederim diye bakıyorum. Sonuçta halka arzların kazanma ihtimalleri daha yüksek oluyor. Tek bu halka arz yayınlanmış olsaydı o zaman kesinlikle katılırım derdim. Şu an katılırım diyorum ancak. Ne kadar lot başvuruda bulunacağım? Tahminim yüz elli lot civarı hesap başı bir talepte bulunurum. İşleme başladıktan sonra değerlendiririz halka arzı ne yapabilir, nereye gidebilir. Belki kurumsallar alıp bu halka arzı götürmek isteyecekler. Onu görmek gerekiyor. Tabii ki diğer halka arzlar varken bu halka arza katılmak istemeyeni de anlarım. Halka arz işleme başladıktan sonra videonun açıklamalar kısmında olan Telegram kanallarımdan halka arzı seans içi anlık takip ediyor olacağız. Hepinize bol kazançlar.